Biz yirmi dört saat görev esasına göre çalışıyoruz.
Eve gittiğimizde diyoruz ki evet biz buradayız, biz varız, vatandaşlarımızın yanındayız.
Ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. Bunu dışarıya çıktığın zaman belki de fark ediyorsun. İnsana yakın, insana dokunabilen bir mental İzmirli olmak.
Şehirde aynı zamanda kendimiz de yaşadığımızdan hani görevde olalım olmayalım şehrin koruyucusu olduğumuzu hissediyoruz. Biz şunu biliyoruz ki her an kampana açılabilir. Bir olaya gittiğimizde artık bir daha buraya geri dönemeyebiliriz. Bunun bilinci içerisinde buraya geliyoruz.
Tabii bu çok yüksek bir doygunluk veriyor sana. Çalışıyorsun. E, tabii yorgunluk oluyor. Enkazda çalışmak kolay değil. Canlı sesi ya da canlı işareti aldığın zaman birden o yorgunluk kalmıyor. Ya o zaman diyorsunuz ki iyi ki bu işi seçmişim yani. Belki de benim kelimelerim yetmiyordur. Ama o doygunluğu tatmanızı isterim sizlerin de.
Annesinin o yüzündeki mutluluk, zaten o mutluluğu görmek size yetiyor yani. Bebeği indirdikten sonra tekrar kadını sonradan almaya çıkacağım. Kendi hayatı daha hala risk altında ama o anda bile kadının yüzündeki o mutluluğu görüyorsunuz.
İzmir için çalışmak ayrı bir duygu. Çalışmak bizi yormuyor. Tam tersine mutlu oluyoruz çalışırken.
Öğle molalarını vermediğimiz, çay molalarını vermediğimiz süreçleri yaşadık. Yaptığımız her çalışma İzmirli yurttaşlarımıza konfor sağlıyorsa biz çay içmemeye razıyız.
Hepimiz buradayız, çalışıyoruz. Biz buradayız.
Biz İzmir'iz, biz bir aileyiz, biz bir bütünüz.
Emek ve dayanışmanın hayat kurtarma üzerine olduğu bir mesleği yapmaktan da gurur duyuyorum yani.
bir Mayıs işçiler için özeldir. bir Mayıs varsa işçiler vardır. İşçiler varsa kentler vardır. Kentler varsa işçiler varsa bir ülke vardır.